Yerden yüksekliği h olan M kütleli cismin yere göre potansiyel enerjisi U eşittir M çarpı G çarpı H bağıntısı ile bulunur. U eşittir iki çarpı on çarpı bir virgül sekizden cismin yere göre potansiyel enerjisi otuz altı jül olarak bulunur. İlk hızı sıfır olan cismin yere göre toplam enerjisi cismin mekanik enerjisini verir. Dolayısıyla cevap otuz altı jüldür. Sürtünmesiz ortamda toplam enerji korunur. Mekanik enerjisi otuz altı jül olan cismin yere otuz altı jüllük kinetik enerji ile çarpması gerekir. Toplam enerjisi otuz altı jül olan cisim yere otuz altı jüllük kinetik enerji ile çarpar. K eşittir bir bölü iki m çarpı v kare bağıntısına göre cismin yere çarpma hızı otuz altı eşittir bir bölü iki çarpı iki çarpı v kare, v kare eşittir otuz altı eşitliğinin her iki tarafının karekökü alındığında cevap altı metre bölü saniye olarak bulunur.